Merhaba arkadaşlar, bugün Asiana Market'in önündeyim. Bizim bölgenin en büyük e, uzak doğu marketi. E, Çin, Japonya, Kore, Tayland, Filipinler olmak üzere birçok uzak doğu ülkesinden e, farklı farklı ürünler satıyorlar. E, birkaç kişiye sordum. Türkiye'de galiba böyle marketler yokmuş uzak doğu ürünleri satan. O yüzden size ilginç gelebilir diye düşündüm. E, şimdi içeri girelim. Neler satıyorlar bir bakalım. Evet, girer girmez içeriye pirinç e, reyonuna geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yirmi yirmi beş kiloluk pirinç e, torbaları. Uzak Doğulular bildiğiniz gibi bayağı bir pirinç üretiyorlar. Bunlar Tayland'dan geliyor birçoğu. Tayland, Tayland ve farklı çeşit pirinçler. Kırmızı pirinç, jasmine pirinç, siyah pirinç, sarı pirinç. Buradan şöyle devam edelim. Bunlar da kurutulmuş çiçekler, kurutulmuş meyveler, birkaç değişik çeşit farklı un, kurutulmuş mung fasulyesi. Mung fasulyesi gerçekten e, Türkçesi herhalde aynı, bilmiyorum. E, Uzak Doğu mutfağında çok popüler. Bin bir çeşit mung fasulyesinden yapılmış e, ürünler görüyorsunuz. Siyah fasulye. Burada e, meyve ve sebze kökleri, taro, malanga kökü, jackfruit, jack meyvesi oluyor galiba Türkçesi. E, dünyanın en ağaçta yetişen en büyük meyve çeşidi. Burada bir iki farklı çeşit e, kabak çeşidi var. Long squash diyorlar buna. Fuzzy squash. Tayvan lahanası. Bunlar bok choy, e, Çin lahanası. Çok lezzetli, çok seviyorum ben. E, maşallah havuçlara bakın. Chayote, Japon daikon sebzesi, banana flower, Bir de şöyle içecek reyonuna gidelim. Farklı biralar, uzak doğudan gelme biralar. Sapporo Japon birası. Burada değişik çeşit sakiler var. Şimdi dolap reyonuna. Burada değişik makarna çeşitleri diyelim. Ee, şehriye çeşitleri oluyor galiba. Ee, pirinç unundan yapılıyor çoğu. Ee, yumurta, egg noodles, yumurtadan yapılanlar. Sebze makarnası. Fakat gördüğünüz gibi birçoğu rice. Rice vermicelli, yani pirinç unundan yapılıyor. Bean vermicelli, bu mung, uh, mung fasulyesinden yapılıyor. Bean vermicelli, bunlar çok popüler. Arrowroot vermicelli, arrowroot'un Türkçesini bilmiyorum açıkçası. O yüzden size açıklayamıyorum burada. Fakat gördüğünüz gibi bin bir çeşit uh, noodle çeşidi. Rice paper, pirinç unundan yapılan kağıt çeşitleri. Onlarla böyle sarmalar yapıyorlar. Dried bean curd sticks. Bunlar gene fasulyeyle ilgili bir şey. Uh, dried bean curd sheet. Bunlar da kağıt oluyor. Dondurulmuş lemongrass. Yine bu bean curd'den yapılmış e, hamur gibi bir şey. Sarmalar için. Bakalım. İlginç bir şeyler var. Bunlar daha taze. O yüzden bunlar e, dolapta ya da buzlukta tutuluyor. Spring roll ya da egg roll hamurları sarmak için. E, sigara böreğinin biraz büyüğünü düşünün. Alın mesela işte şöyle spring roll. İçinde genellikle bir et çeşidi ve sebzeler oluyor. Burada da e, dumplingler. Mantının büyüğü.
Bakalım başka daha ilginç neler bulabiliriz. Burası sos ve baharat reyonu. Ee, Uzak Doğulular soslarına, marinelerine çok meraklılar. Chili garlic sauce, sacha sauce, soybean sauce, chili bean sauce, acı biber sosu, hot chili sauce, curry sosu, hoisin sauce, soya sosu da vardır burada bir yerlerde. Barbekü marinesi, turmerikli sirke, farklı çeşit sirkeler, sarımsaklı sirke. Burada da çeşit çeşit soya sosları, düşük sodyumlu soya sosu, normal soya sos, çifte fermente olmuş soya sosu. Burada da değişik e, acılı soslar, chili garlic sos. Şu sriracha sosundan e, bundan yaklaşık bir yıl önce Amerika'da e, bir kalmadı hiçbir yerde. eBay'de falan bunları şöyle bir e, şu boyuttaki bir sosu elli altmış dolara satıyorlardı. Ve alanlar da vardı yani. Ki işin komik tarafı bu sriracha sosu uzak doğudan bile değil yani. Ee, uzak doğulu biri Kaliforniya'ya göç ettikten sonra orada yaratıyor ve Amerika'nın en popüler acı soslarından biri oluyor. Ama aslında uzak doğuda kullanılan bir sos değil. Burası kahve, çay ve içecek reyonu. Aloe vera içeceği, pirinç sütü. İlginç neler bulacağız bakalım. Mango, liçi, çok popüler bir meyve e, uzak doğulular için. Birçok tatlıda ve içecekte kullanıyorlar.
Boba, bobalı çay. Bunlar hazır yapılmışı. Bu e, kavunlu, taro, bu ne? Matcha green tea. İçinde ufak boba topçukları var. Burası da çay reyonu. Ee, Çinliler çay konusunda bayağı iddialılar biliyorsunuz. Pardon, Çinliler demeyeyim, uzak doğulular. Onlar da en az bizim kadar çay tüketiyorlar. Belki daha bile fazla. Burada da bin bir çeşit çay çeşidi var gördüğünüz gibi. Burası abur cubur reyonu. Değişik e, kekler, tatlılar, e, uzak doğuların muffinleri, tatlı ekmekleri. Bunlar o kadar da ilginç değil. Fakat e, tuzlu abur cuburlara gelince onlar biraz daha ilginç oluyor. Bunlar e, karides tatlı cipsler. Shrimp crackers. Karides tatlı krakerler. Bunlar e, yosundan yapılan krakerler. Japon pirinç krakerleri. Yine yosundan yapılan krakerler. Görüyorsunuz gene shrimp flavored chips. Karides e, tatlı. Yosun. Bunlar da yosun. Evet, yosun. Yosun, değişik yosun çeşitlerinden yapılan e, cipsler. Chili crab. Crab de e, yengeç. Yengeç tadında. Yengeçli ve yosunlu kraker. E, somon e, derisinden yapılan kraker. Bunlar çok ilginç. Güzeller. Tatları güzel. Denedim. Ama çok farklı. Burada gene kurutulmuş yosun. Bunları böyle birer açılmış kağıt halinde satıyorlar. Bunlarla sushi sarıyorsunuz. Kurutulmuş yosun. Wasabi tozu. Denemediyseniz daha önce inanılmaz acı.
Gochujang hot pepper paste, e, pirinç e, sirkesi çok popüler, çok kullanılıyor e, uzak doğu yiyeceklerinde. E, susam yağı yine çok kullanılan bir e, yağ uzak doğu yemeklerinde. Burada coconut sütü. Bakalım bulalım. Evet. Bunlar da e, konserve. O daha önce bahsettiğim lychee meyvesi. Jackfruit meyvesi konserve. Şurupta yatırılıyor. E, toddy palm seed, longan, bunlar nedir bilmiyorum. Açıkçası daha önce denemedim. Ama bir meyve herhalde. Onları da gene şurupa yatırmışlar e, konserve halinde. Pandan coconut, coconut suyu, mango püresi. Bu tarafta da farklı yine konserveler. Bambu parçacıkları, lotus meyvesinin kökü. Lotus meyvesi de e, çok kullanılıyor uzak doğu e, yemeklerinde. Ginger. Burada da dondurulmuş etler ve balıklar. E, çok farklı çeşit balıklar var. İngilizce isimlerini bazen ilk defa duyduğum balıklar. E, o yüzden Türkçe'ye çeviremiyorum bile. Tavuk, ördek, otuz beş dolar. O kadarcık bir ördek. Yosun salatası, kalamar salatası, hindi kuyruğu, domuz dili, dana ayakları, keçi eti o biraz problem değil, domuz kalbi, siyah tavuk. Ha, ilk defa duyuyorum. Domuz midesi. Bu bizim pastırmaya benzeyen bir şey. Çok bunlar e, domuz sosisleri.
Bu dediğim size spring roll'lar. Bu bizim e, sigara böreğine benzeyenler. Dumplingler. Burada ilginç et bulabilir miyiz bakalım. Fish ball, yani with shrimp. Ee, balık ve karides etini karıştırıp top haline getirmişler. Bunlar sadece balık. Değişik balık çeşitleri. Cuttlefish, milkfish, pollock fish. Bunların Türkçelerini bilmiyorum, kusura bakmayın. Burada her şeyin büyük boyları, soya sosları, bamboo e, şeritleri, susam yağı, ciğer püresi, e, domuz etinden yapılmış bir, burada domuz kanı ve e, dana kanı. Bunlar da yemeklerinde kullanılıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah size de ilginç geliyordur bu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.